Merhabalar. Bugün size Police Chase isimli oyunu tanıtacağım. Oyun genel olarak polislerden kaçıyorsunuz ve polisler size çarparak canınızı azaltmaya çalışıyor. Canınız bittiğinde ise oyunu kaybediyorsunuz. Şu şekilde polislerden kaçıyorsunuz. İşte diyelim dedim bana vurdular. Şuradaki nesnelere polisleri vurdurabilirsiniz veya birbirlerine çarptırabilirsiniz. Şuradaki altınlar 10 puan değerinde oluyor. Büyük altınlar ise 50 puan değerinde. Canımız azaldığında can da alabiliyoruz tabi. Şuradaki şunları çarptıralım. Büyük altın. Evet, şu şekilde oynanıyor genel olarak. Şimdi biraz oynayışa geçelim. Oyunu aslında zor kılan olaylardan birisi ilk başta aldığınız araba çok yavaş olması. Bunu sonra ileride arabalar aldığınızda bunlarla oyun oynamak çok daha rahat oluyor. Şu an biraz zor oluyor. Çünkü arkadaki polis, şuradaki küçük arabalar aslında daha hızlı oluyor sizin normal arabanızda. Örneğin ben parayla biriktirip şu arabayı almıştım. Yani şu arabada oynadığınızda şu arkadaki polis size yetişemiyor. Diyelim şunları bakalım. Böyle küçük akrobatik hareketlerle. Ve şu büyük polis arabası da çok can götürdüğünü söylemem gerekiyor. Şimdi oynayışa biraz geçelim. Şimdi şuradaki altınları alalım. Evet, şuradaki nesneler bazen çok faydalı olabiliyor ama çok da etrafında durmamak lazım. Dediğim gibi daha demin aldığım büyük altınlar ise 50 puan değerinde verdi. Şunlar 10 puan değerinde. Abo, bakın şu bize çarptı. Böyle dairesel. Evet. Dediğim gibi oyunu zor kılan özelliklerden biri de şu. Yani siz normal sürüyorsunuz. Önünüzden, sağınızdan, solunuzdan bir anda polis arabası kırabiliyor. O oyunu zorlaştıran unsurlardan bir tanesi. Altın alamadım. Şimdi biraz puan yapmaya çalışalım. Şöyle daha çok İşte sevmediğim. Şunları birbirine çarptırarak, abo şu tehlikeli. Şunları vurdum mu bayağı can alıyor. Bir anda canınızın bittiğini görebiliyorsunuz. Şöyle ani manevralar yaparak birbirlerine çarptırabiliyoruz çok rahat bir şekilde. Altını alamadım ama şurada cam var idi. Şu an nereden geldiklerini tam bilemediğim için istediğim yöne gidemiyorum. Şurada bir yerde can olacaktı ama şuradan bir anda önüme polis arabası kırabilir diye çok şey yapmıyor. Cesaretle oynayamıyor. Ama bak geldi. Oo, çok fazla olmaya başladılar yalnız. <laughs> Bunlardan nasıl kurtulacağız bakalım. Of, keşke o canı almasaydım ya. Dediğim gibi o nesnelerde genelde ben o nesnelerin etrafından sağdan soluna geçmeye çalışırken ölüyorum. Ya da nesnenin aslında böyle de bir sorunu var oyunun. Diyelim o nesnelerin çok yakınına ve alınamayacak yerlerine kadar can veya puan koyulduğu oluyor bazen. O da oyunu zorlaştırıyor mu desek, tatsızlaştırıyor mu desek bilemedim. Biraz. Al. Dur bakalım. Bir de şey olayı var. Şuradaki arka planları keşke kendimiz seçebilsek. Yani farklı farklı yerler geliyor. Ya da seçebiliyoruzdur ama ben bilmiyorum. Yani görmedim öyle bir seçme opsiyonunu. Öyle bir şey varsa güzel olurdu.
Bir de şöyle bir şey var. Diyelim ki siz sola kırdınız ya. Sadece sola kırmanız gerekiyor. Sola kırıp bir de sağa kırınca bak şöyle canınız bayağı azalıyor. Çünkü polis arabası sağdan yaklaşıyorsa sola doğru kırmanız her zaman daha faydalı olacaktır. Veya bak gördüğünüz şu an bizim sağımızda, solumuzda polis arabası ve ona göre onun önüne gelmeyecek şekilde kırmamız. Nesneler dediğim gibi şurada çok tehlikeli olabiliyor. Ama uzaktan yaklaşmak lazım şu tür nesnelere. Yani şöyle çok yakınında, dibinde, köşesinde olmamak lazım. Çünkü bak gördüğüm gibi birbirlerine şöyle çok fazla polis arabası olunca onları patlatmak çok daha kolay oluyor. Bakalım rekor yapabilecek miyiz? Bu kadar arkamda polis arabası olunca ve sağım solumun tam haritayı bilmeyince altın alamıyorsun. Ama etrafınızda hangi nesnelerin olduğunu, hangi arabaların olduğunu biliyorsanız ona göre daha kolay altın toplayabiliyorsunuz. Örneğin bak şunu ben alayım. Bak şuraları çok bilmiyorum. Yani biliyorum da. Şuradaki altını aldık. Şunu alamadık ve şurası az kala çarpıyorduk. Bakalım. Şu an herhangi bir nesneye çarpmazsam şöyle gereksiz. Kolay kolay ölmem. Dediğim gibi nesneler hep bu tür puanlara geldi mi genelde nesneler şeyimi çok alıyor.
Oo, o nasıl önümden geldi ya? Of, alamadım şu 50 puanı. Hiç girmeyeceğim şunlar. Aha, dediğim gibi şu tür puanlara gelince insan ister istemez kafası karışıyor. Ve şuradaki nesneler çarpmak daha kolay oluyor. Bu tür puanlara gelin, yani 1000 puan ya da 7000 puan, 700 puan üzerine falan geldim mi? Haritayı çok iyi bilmek lazım, orada neler olduğunu bilmek. Dediğim gibi genel olarak oyun böyle, polislerden kaçmaya çalışıyorsunuz. Arka plan dediğim gibi değiştirilmiyor. Sadece araba değiştiriliyor. Ama ilk başta başladığınız arabadan çok fazla bir şey yapamıyorsunuz. O çok zorluyor ilk başta oynayanlar için. Sonra bir şeyler alınca oyun güzel hale olmaya başlıyor. Öyle. Güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Boş zamanlarınızda oynanılabilir.